Arkadaşlar bak, hani ben geçenlerde bir Seyhan Belediyesi'nden götürülen iki tır toprak ve bir elli altı inç genişliğinde uzun bir boru, büyük uzun elli altı inç genişliğinde elli altı inç yüksekliğinde bir borudan bahsetmiştim ya size. İlk önce sebep olarak o borunun içinde kalan insanların bedeni kurutuluyor diye. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şehirler arası ulaşım yolunda veya şehir içinde, şehir içinde trafik yolunda falan bomba yerleştirebilmek için elli altı inç boru kullanılmak zorundadır bak. elli altı inç boru, elli altı inç boru ile bomba yerleştirebilirsiniz. Bak şehirler arası şehir içinde bir yere e, bomba yerleştirebilmek için elli altı inç boru kullanılmak zorundadır. Bak elli altı inçten düşük veya yüksek olmaz. Bomba patlamaz yani. Basınç olmaz. elli altı inç boru kullanılmak zorundadır. Bomba düzeni, bomba patlatmak için. Şehir içinde bir yerde bomba yerleştirmek için. O yüzden arkadaşlar o götürülen boruyu gören nereye gömüldüğünü falan gör-, gördüyseniz ona yaklaşmayın bak. Bomba patlatılacak bak. Bomba düzeni kuruldu o borunun içine bak. Bomba patlatılacak o boruda. Ben sizi uyarıyorum bak.